on Türk Bilim İnsanı ve Buluşları. Aziz Sancar, D N A onarım mekanizmalarıyla kimya ödülü kazandı. Hulusi Behçet, kendi adıyla bilinen Behçet hastalığını tanımladı. Cahit Arf, matematiğe arf değişmezi ve arf halkalarını kazandırdı. Feryal Özel, kara delikler ve nötron yıldızları üzerine çalışmalarıyla dünyaca tanındı. Canan Dağdeviren, kalp atışlarını takip giyilebilir esnek kalp çipi geliştirdi. İhsan Doğramacı, Hacettepe Üniversitesi'ni kurarak tıp eğitiminde öncü oldu. Feza Gürsey, parçacık fiziği ve matematiksel fizik alanında önemli katkılar yaptı. Aydın Sayılı, bilim tarihi araştırmalarının dünyadaki öncülerindendir. Özdoğan, Anadolu'daki Neolitik dönemi araştırmalarıyla arkeolojiye katkı sağladı. Oktay Sinanoğlu, kimya alanındaki buluşlarıyla Türk olarak anıldı.